Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte gece 3'te Spike'ı evimize çağırmayı deneyeceğiz. Spike'ı bilmiyorsanız Brawl Stars'ta olan bir karakter ve bugün sizlerle birlikte Spike'ı evimize çağırmayı deneyeceğiz. Normal bir şekilde oyuna girip 3 kere üst üste oyunu kazanabilirsek eğer Spike'ın evimize geldiği söyleniyor. Fakat bir tane daha yol var. Mağazada Spike'ın, yani mağazaya size özel teklif olarak Spike'ın gelmesi gerekiyor. Uzun bir süredir Spike'ın bana özel teklif olarak gelmesini bekliyordum. Geldiğini gördüğüm anda videosunu çekiyorum. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıda videoyu beğenmeyi unutmayın. Hala kanalıma değilseniz sağ alttan veya videonun altından kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir önceki videoma gelen en iyi 5 yorumu şu anda ekrana veriyorum. Verdim. Burada. Adamsınız. Siz de bu dostlarım gibi videomda çıkmak istiyorsanız mutlaka videonun altına yorum atmayı unutmayın. Bu videoda beğendiğim 5 kişinin yorumunu yine bir sonraki videomda kullanacağım. O yüzden yorum atmayı unutmuyoruz. Adamsınız. Ve videoyu Brawl Stars oynayan arkadaşlarınıza atarsanız çok sevinirim. Brawl Stars oynamayan arkadaşlarınıza atın ki Brawl Stars oynamaya başlasınlar. Oynayanlara da atın. Spike'ın nasıl bir yaratık, varlık, karakter olduğunu öğrensinler arkadaşlar. Ve burada Instagram hesabım çıktı. Instagram'a girip kullanıcıları da beni takip ederseniz çok sevinirim. Takip ettikten sonra da DM atmayı unutmayın ha. Her türlü DM'nize cevap veriyorum, adamsınız. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi saat şu anda 03:14. Bakalım bu saatlerde Brawl Stars oyununa girdiğimizde Spike evimize gelecek mi? Göreceğiz. Hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ı tekrar açtım bu şekilde. Allah, direkt oyuna girdik lan. Ulan elim çarptı. Oyuna girdik. Mağazayı gösterecektim. Neyse, win almam lazım arkadaşlar. 3 kere üst üste win almam gerekiyor. Win alamazsam, yani 3 win almam gerekiyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bakalım win alabilecek miyiz 3 kere üst üste kolay bir şekilde. Şöyle başlayalım bakalım. El Pozo kalmış en son herhalde. Bunun adı El Primo. Pardon, El Primo kalmış. Şöyle atlayalım bakalım. Ulan canımız da yok. Niye bizim bir takımda AFK mı var? Bizim ve OHK AFK. Niye AFK? Atla. Heh, AFK'ydı geldi. Çat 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 çat. Çat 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 çat. Oğlum ben ölüyorum lan. Çabuk ölüyorum. Bir saniye dur. Toparlamam lazım. Ciddi oynamamız lazım. Win almamız lazım. Şunu şöyle göndereyim. Heh. Win almamız lazım. Ciddi oynamam lazım. O yüzden şimdi gidelim şunları biraz pataklayalım bakalım. Bak Colt'un üstünde, Colt muydu bu çocuğun adı neydi lan? Şu karakterin adı neydi? Yok oluyorum, yok oluyorum. Niye böyle oluyor? Bir dakika. Bir daha. Şimdi şu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Bakın bak. Oo bak. Oh! Dur. Yumrukta şuna hasar ver oğlum. Bizim herif ne yapıyor? Aqua. Ha. Vur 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 vur. Lan yumruk at, ölüyorum ölüyorum. Lan niye ölüyorum ben? Oğlum oyunu unutmuşuz. Geri sayım başlıyor. Dur dur dur.
Geri sayım baş... Aa, öldürdüm. Öldürün onu, öldürün onu. 10 canı var. Heh, aferin. Oh be, bir saniye kala kaybediyorduk abi. Tam bizim geri sayım var şimdi. Tamam, harika. Nerede bizim adam? Geri çekil salak. Ne yapıyorsun orada? Ako! Pa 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 pa. <laughs> Oğlum 10 saniye kaldı. Alamayacağız. Ciddi söylüyorum, alamayacağız. Oyunu unutmuşuz ya. Vur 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 vur. Yenildik arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok. Şimdi mağazaya giriyorum. Bakın dükkana giriyorum. Burada bakın özel teklif olarak Spike duruyor arkadaşlar. Ekran kaydını zaten sağ tarafta görüyorsunuz. Spike özel teklif olarak bana geldi ve geldiği gibi zaten şu an videosunu çekiyorum. Bakalım özel teklif geldiği gibi evimize de gelecek mi Spike? Hemen yeni bir oyuna daha giriyorum şu anda. Bakalım bu oyunda neler yaşayacağız? Bu oyunda kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Aa, Ali var takımda. Ali. Bizim takımda Türk var. Ali. Ah. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Yumruk manyağı ettim. Bir tane de aldım kaçtım. Bu ne lan, bu robot neymiş böyle bomba bomba bırakıyor. Sapık. Öl lan. Aku. Selamun aleyküm. Şurada Allah bomba Allah. Öldüm lan. Oğlum öldüm. Elmaslarımı alın. Lan öldüm öldüm elmas. <laughs> Elmas elmas. Öldür şunu, öldür şunu. 4 tane elması var üstünde. Harika. Bam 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 bam. Oo! 3 tane bomba vardı içinde lan, yok oldum. Dur dur dur. Bir daha. El Primo. El Primo is here. Ulan anan. Aa. Ben bunu atlayacağım. Bunda daha çok elmas var. El Primo. El Primo daha pazara atladı. Pa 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 pa. Öldürdüm birini. Çat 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 çat. Gel lan buraya. Gel lan. Lan gel. Onu da öldürdüm. Gel seni de öldüreyim ben kardeşim. Pa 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 pa. Onu da öldürdük. Geri sayım başlattık şu anda. Selamun aleyküm. Hop bam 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 bam. Bak şimdi. Hoppa. Uçurdum onu, yumruklayın. Oğlum çok iyiyiz lan. Bu oyun çok iyi win aldık ha. Bu oyunu... Ne oldu lan? Ne oldu? Tekrar bağlanın falan dedi. Geri, bağlantı koptu dedi arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrar bağlanın, bağlantı koptu dedi. Olabilir olabilir, bu bilmiyorum hani Spike'la alakası var mı ama olabilir olabilir. Çıktım. Ekran kaydı durdu bu arada, onu tekrar başlattım, umarım bir sıkıntı olmaz. Sandık çıktı, sandığı açtım, böyle değişik değişik şeyler çıktı. Tamam. Şimdi bir oyun daha giriyoruz. Ve bu oyun bakalım başımıza neler gelecek. Çünkü bu üçüncü oyun arkadaşlar. Bilmiyorum. Bilmiyorum neler olacak. Hadi bakalım. Merhabalar arkadaşlar. Hoppa. Laglı laglı uçtum lan. Çat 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 çat. Vur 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 vur. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Bak şimdi. Buradan gidiyorum ya. Bak kafama bomba atma, ölüyorum canım az. Aa, vur ona. Bizim herif ne yaptı lan? Bir koydu herif. Haritadan sildi herifi. Oyundan sildi. Kestiler onu da. Şunu lan vur şuna bir kere. Ağzıma ağzıma füze attı. Yok oldum. 400 JP kaldım. Dur. Lan bizim şu poison'ı da güçlü ha. İksir atıp duruyor. <laughs> Öldür öldür. Harika. Bak şimdi direkt üstlerine atlayayım mı? Hop baba. Selamünaleyküm. Ben bir zıplayayım mı? Bir daha zıpladım. <laughs> Adamların base'inden geri kaçtım. Şimdi çat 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 çat. Al onları, al onları, geri sayım başlasın. Bir tane daha alacağım. Aha. Geri sayım başlatıyorum arkadaşlar. Ne 13. 15'ten başlıyormuş. Pardon 14. 13. 12. 11. 10. Ölme ölme, geri sayım biter, ölme. Ha, ölme tamam. 7 6 5 4. Savaş al lan. En iyi savunma saldırıdır oğlum. Kazandık be oğlum. Tertemiz be. Kapı çaldı arkadaşlar. Kapı çaldı arkadaşlar. Kapıdan gelmiş olamaz lan. Bir saniye. Yani durduk yere kapı çalmayacağın için gece 3'te ve 3. oyunumuzu zafer, yani 3. oyunumuzda kazandığımız için arkadaşlar gelmiş olabilir mi lan? Gidelim bir kapıya bakalım hadi. Arkadaşlar gecenin 3'ünde zaten kapı çalmayacağı için Spike'dan şüpheleniyorum şu anda. Ama hiçbir fikrim yok. Kapıya bakmadan da bilemeyiz. Ben gidip önce bir kapıya bakacağım. Bakalım cidden Spike gelmiş mi? Şöyle kamerayı da koyayım. Önce kapıya bakacağım arkadaşlar, dediğim gibi. Gidip kapıya bakıp geliyorum. Arkadaşlar kapıya baktım geldim. Dış kapının zili çalmıştı zaten. Kapıya baktım geldim fakat hiçbir şey yoktu. Boştu yani öyle. Hatta bir baktım şöyle bir süre bekledim orada. Hiçbir şey yoktu, hiçbir şey gelmedi, hiçbir şey gitmedi. Ama bilmiyorum. Kapı diye çaldı. Acaba çocuklar falan mı aşağıdan hani zile bastılar aşağıda otomattan.
Bu sefer kendi kapım çaldı. Bu sefer kendi kapım çaldı ve bunu dışarıdan çalamazlar. Bunu dışarıdan çalamazlar. Bunu dışarıdan çalamazlar oğlum. Kim çaldı? Arkadaşlar şimdi az önceki dış kapı zilini hadi aşağıdan bastılar. Biri otomattan bastı dedim. Otomat mıydı onun adı neydi bilmiyorum. Ama kendi kapım tıkladı ve bunu aşağıdan yapamazlar. Buradan birisi yapması gerekiyor. Ve evde şu an kimse yok. Hani nasıl oldu da bu kapı çaldı kendi kendine hiçbir fikrim yok. Yani etrafa baktığımda da bir şey gözükmüyor. Ekstra bir olay yaşamadık. Ama Spike...
Spike Bomb.
Spike'ın sesi geliyor. Arkadaşlar Spike'ın sesi geliyor. Duydunuz mu? Spike geldi. Buralarda bir yerlerde olmalı. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Spike şu an her yerde olabilir. Hemen videoyu bitirmek istiyorum o yüzden. Mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ki Spike bize zarar vermesin. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve buralarda bir yerlerde iki tane de çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet kaliteli ve güzel videolardı. Şurada da kafamın Allah, şu sağ üstte de kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Sol üstte olabilir. <laughs> Tam bilmiyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't.